Arkadaşlar ben Evren Okuşluğ. Evet, Işık Hızıyla İngilizce programımızın 13. bölümüyle beraberiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 12. bölümümüzde ne yapmıştık? Daha ifadelerinin, değil mi? Her şeyini yapmıştık. Yani 4 tane gruba ayırarak bunları tamamlamıştık. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Daha ifadesini yine burada tahtaya yazıyorum. Bunu niye tahtaya yazıyorum biliyor musun? Çünkü daha ifadesini en ifadesiyle beraber yürütmek daha mantıklı bir öğrenim şekli olabilir. Yani parça parça öğrenmektense bir tablo içerisinde daha ve en konusunu bağımsız bölümler şekilde değil de birbirine ilintili şekilde düşünürsek İngilizce sizin daha hızlı bir katkı sunulacaktır arkadaşlar. Öyleyse peki bizim net bildiğimiz ne var arkadaşlar? Yani 12. dersten öğrenmiş olduğumuz şey ne? Eğer bir mantıklı tablo yaparsak mantığımız şu. Benim kesin bir kere tablo içerisinde birinci bölümde sıfat diye bir şeyim kesin var mı? Var. Neden sonra gelmişti o? Dahalıktan sonra gelmişti. Daha büyük, daha uzun, daha kısa gibi. Peki sıfattan sonra ben onun neyini yapmak istemiştim İngilizcesini? Dahasını yapmak istemiştim. Zaten o 12. ders onu görmüştük. Peki şimdi ne yapmak istiyorum ben? Daha dediğim şeyin enini yapmak istiyorum. Peki en dediğimiz şey ne? Zaten kazanmış olduğu sıfat özelliği bakımından kendi bulunduğu ortamda enlik noktasına ulaşmış sıfatlar. Yani en büyük, en küçük, en kısa, en dar, en başarılı gibi. Biz ne yapıyoruz? Yine daha gibi eni de Türkçe'de sıfatın tipini belirleyerek kullanmıyoruz. Yani Türkçe'de ortak bir dahalık var ve ortak bir enlik var. Aynı şey geçerli burada. Peki İngilizce'de nasıl? Daha dediğimiz şey de en dediğimiz şey de ondan sonra gelen sıfatın şekline göre kategorize olarak devam ediyor. O zaman şöyle bir şey geliştirebilir miyim? Benim ilk gruba ait, hatta bunu şuraya yazayım, senin için daha mantıklı olur. Birinci grupta ben ne yapmıştım? Hangi sıfatı belirlemiştim? Biliyorsun benim ilk grubum kısa sıfatlarımdı. Neydi kısa bu? Bak burada dikkat et, yazılış değil. Okunuşa göre ağzından bir hecede çıkarmış olduğun sıfat tipiydi bunlar. Neydi bunun örnekleri en çok karşına çıkan bizim? Mesela hard demiştik değil mi? Zor sıfatı bizim için bir tek heceli sıfat grubundadır. Ben bunun dahasını yaparken ne yapmıştım? Dahasını yaparken dedik ki hard dediğimiz şeyin sonuna bir tane ER takısı getir, sana dahalı yapsın. Hard, harder yaptık. Ne oldu? Daha zor, daha zor yaptık. Peki şimdi ne yapmak istiyorum ben? Bununla birlikte en ifadesi yapmak istiyorum. Yani en zor demek istiyorum. Kesin bilmen gereken şey şu.
Enlik ifadesinde the ifaden kesinlikle şart. Bir tane the getiriyorsun. Tüm kategorilerde. The şart. Ondan sonra ne yapıyorsun? Hard ifadesini getiriyorsun yine. Bu sefer bunu en yapmak için sonuna bir tane EST takısı ekliyorsun. Yani ne oluyor? The hardest yapmış oluyorsun. Sıfat neydi? Zor. Daha zor yaptım. Buradaki dahalığı ne yaptı? Er takısı yaptı. Peki buradaki enliği ne yaptı? İlk grupta EST eki yaptı. The ile birlikte. Zor, daha zor, en zor. Biz burada hard örneğini verdik ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Her türlü demek ki kısa sıfatlarınızdaki dahalık ve enlik uygulaması buymuş. Yani tahtaya ne yaptık biz şimdi? Hem dahalığı yapmış olduk, hem bir böyle bir özet oldu, hem de enliği yapmış olduk. Peki ikinci grup demiş olduğumuz bölümde bunun tam tersiydi biliyorsunuz. Gerçi ben 12. derste böyle bir sürçülisan yapmışım orada 3. kategori falan diye ama hayır, bizim yani uzun sıfatlarımız neydi? İkinci grup olarak değerlendiriyoruz. Neydi? Uzun sıfat ifadesi. Uzun sıfatlar. Hatta şöyle yapalım bunu. Buraya sıfat yazmışız. Uzun sıfatlarda örnek vermiştik. Mesela ne yapmıştık? Expensive sıfatı yapmıştık. Expensive. Yani pahalı sıfatı. Bunun dahasını yaparken ne yapmıştım? Birinci gruptaki gibi sonuna er takısı getirmemiştim de aynı Türkçe kullanım mantığı ne yapmıştım? Önüne bir tane more getirmiştim. Değil mi? More expensive dediğim zaman ne olmuş olmuştu? Burada daha pahalı yapmış olmuştum. İlk grupta sona geldi. İkinci grupta dahalık sıfatın önüne geldi. Peki bunun enini yapmak istiyorsan ne yapıyorsun? Ne demiştim sana? The şarttı. The şart. Bu sefer buradaki ne yapıyorum? More ifadesini kaldırıyorum. Yine sıfatın önüne getirmek kaydıyla bu sefer de the most diyorum. Demek ki uzun kategoride ne yapıyormuşum sıfatın önüne? Artık en yapmak için bir tane most kelimesini eklersem ne oluyor bana? The most expensive şeklinde yapmış oluyorum. Yani the most expensive, the most important, değil mi? Daha en önemli, en pahalı ifadesi yaparken the ile birlikte most ifadesini kesinlikle kullanmak zorundaymışız tüm uzun sıfat tiplerinizde. Peki üçüncü grup olarak neyi belirlemiştim? Uzun olsun kısa olsun fark etmez. Bunun dahalığını yaparken ne yapmıştım? Örnek vermiştik orada. Mesela önce kategori yazalım. Neydi kategori başlığı? Y ile biten sıfat demiştik. Y ile biten sıfat. Örneğini olarak vermiştik bunun. Easy olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Easy. Yani kolay sıfatı. Bunun dahasını yaparken ne yapmıştım?
Easy yazmıştım. Y'yi düşürmüştüm. Yerine IER takısı getirmiştim. Yani buradaki dahalığı da ne yapmıştı? IER takısı yapmıştı. Peki şimdi bana ne lazım? Kolay, daha kolay, en kolay lazım. Ne demiştim yine? The ifadesi şart. The ifadesi şart. Ne yapıyorsun? Easy diyorsun yine. Y'yi düşürmek şart yine burada. Y kullanımınız yok. Bu sefer de IEST eklemiş oldum. IEST. İlk grupta ne yapmıştık? Er ifadesini ST çevirmiştik. Bak bu grup ona benziyor. Buradaki IR ifadesini de IEST'ye çevirmiş olduk. Yani ne oldu şimdi? Kolay, daha kolay, en kolay ifadesini yapmış olduk. Peki son grubun neydi? Son grubun neydi? Bu sefer de düzensiz sıfatlar ifadesiydi. Düzensiz sıfatlar. Yazalım başlığını. Düzensiz ifadesi sıfatlar. Peki zaten burada önemli olan neydi? Zaten 4 tanesini bildiğimiz zaman geri kalan 3 tanesini buradan herhangi bir sınıfa koyarak değerlendirebiliyorduk. Peki ne yapıyorduk orada? İlk şeyimiz neydi? Örneğimiz orada good sıfatıydı. Yani iyi sıfatı. Zaten bunun kendisine ait bir tane dahalığı var. O dahalığı ne burada onun? Better dediğim zaman zaten daha iyi yapmış oldum. Şimdi bana ne lazım? Daha iyinin en iyisi lazım şimdi. Ne demiştik yine? The ifadesi şart. Bu sefer ne yapıyorum? Best diyerek en iyi yapıyorum. Good, better, the best. İyi, daha iyi, en iyi yapmış oldum. Peki başka örneğim vardı bir tane daha. O da neydi? Bad. Yani kötü sıfatı. Zaten bunun kendine ait bir daha kötülüğü vardı. Neydi o? Worse ifadesi. Değil mi? Worse. Kötü, daha kötü. Şimdi bana ne lazım? En kötü lazım. En kötü. Yani the ile birlikte zorunlu biliyorsunuz. Bu sefer de worst diyorum. Bad, worse, the worst. Kötü, daha kötü, en kötü yapmış oldu. Diğeri neydi? Little sıfatıydı. Az veya küçük sıfatı yani. Onun daha azı neydi? Less ifadesiydi. Yine düzensiz bir sıfattı. Şimdi ne yapıyorum? En az demek istiyorum. Bu sefer de ne yapıyorum? The least dersem cümleyi tamamlamış olurum. Daha doğrusu tabloyu tamamlamış olurum. Little, less, the least. Yani ne? Küçük, daha daha küçük, en küçük veya az, daha az, en az. Son bir tane daha örneğim vardı burada. Neydi o da?
Far sıfatıydı. Far yani uzak sıfatı. Onun daha uzağını yaparken ne yapmıştım? Further demiştim. Değil mi? Bir de en uzağını yapacağım şimdi. Yine ne oldu? The şart. Bu sefer de furthest dersem tablom tamamen tamamlanmış olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ne var? Tahtada daha en konusunun aslında özetinin hepsini yapmış olduk. Yani tüm bilgi tahtada. Bundan sonraki süreç sana ait. Yani ne yapıyorsun? Sıfatı buluyorsun. Sıfatta daha mı isteniyor, en mi isteniyor? Kategorini seçiyorsun. Kısa mı, uzun mu, y ile mi bitiyor, düzensiz mi? Dahalığı, enliği artık onun şekline göre belirlemek sana kalmış. Oradan hemen söyleyelim. Kitabımızın 92. sayfasıyla birlikte onu tamamlayabilirsin. 93'te açıklamalı örnekleri var. Yani 92'ye kadar gelebilirsin orada enli cümlelerde. Şimdi beraber bu sayfadan 2-3 tane örnek yapalım. Siz de şeyi görün, farkında görün nasıl olacağını. Evet arkadaşlar, buraya kadar iş tamamsa şimdi size ne diyoruz biliyor musunuz? Bir tane not veriyorum size bununla alakalı. Tahtayı hemen şöyle bir sileyim. Zaten sizin silme kaygınız yok. Devamlı baştan not seyredebiliyorsunuz. Büyük nimet. Arkadaşlar demiştik ya şimdi hani en ifadesi için bir tane the getiriyorsun. Doğru, bu hep zorunlu. Ama bak şimdi çok kritik söylüyorum sana. Burası önemli. Notunu al bir yere muhakkak. Muhtemelen zaten çalışarak, yazarak çalışıyorsundur. Video izliyorsundur. Şimdi the ifadesi şart. Fakat the'nın kullanılmadığı ne var? Enli cümleler var. Not olarak bunu al. Bunlar ne arkadaşlar biliyor musunuz? Yıldız yapalım bak burayı. Aitlik bildiren kelimeler ile the kullanılmaz. Böyle yuvarlak içerisine al. Aitlik bildiren kelimelerle the kullan. Bu ne demek? Aitlik bildiren kelime ne? Sahip olduğu. Ne onlar? Bak örneklerine. My olabilir, benim. Your olabilir, senin. Değil mi? Our olabilir, bizim. His olabilir, her olabilir, its olabilir, their olabilir.
Bunlar ne? Benim, senin, bizim, onun, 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 onların gibi, tamam mı? Şunu yapma diyoruz yani sana. My'dan sonra my, the, best friend yapma diyoruz. Bu yok. Yani kural gereği sana bir tane the getir dedik ya, şart dedik the. O normal klasik cümlelerde var. Peki nerede yok? Aitlikle birlikte bir tane enlik getiriyorsan benim en iyi yönüm diyorsun. O zaman my best side veya my best way diyoruz. Araya bir tane the getirmiyorsun. Bu çok önemli. İngilizcenin çok kırık hale getirir çünkü. Öbür türlü ne? You're the worst. Mesela. Senin en kötü yönün. Bak böyle bir kullanım kesinlikle yok. Ne yaptın yani not olarak? The ifadesiyle birlikte kesinlikle, yani aitlikle birlikte the ifadesini cümle içerisinde kesinlikle kullanmıyorsun. Burası önemli bilgiydi. Evet, şimdi birkaç tane bakalım örneklerimize. Kitaptan. Mesela demişim ki sen benim hayatımdaki, sen benim hayatımdaki en önemli insandın. Sen benim hayatımdaki en önemli insandın. Bak yine hiç şekil değiştirme. Yine bak geliyorsun buraya. İnsandın. Kimdi o? Kim o insandı? Sen. Öznemi buldum. İkinci sorun neydi? Cümle hangi zamanda? Zaman terimi var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Eke bakıyorum. İnsandın diyor. Demek ki önceden böyle bir uygulama var. Geçmiş zamanda. Peki cümlede hareket var mı? Bakıyorum. İnsan bak. Hareket yok. Geçmiş zamana gittim. Hareketsiz taraf. Ne çıkıyor karşıma? Ya was ya were çıkıyor. Peki sen ifadesi hangisini tercih ediyor? Tekil olarak was mı düşünüyor? Yoksa sen ifadesi için were mü düşünüyor? Aranızda bazıları tekil was diyebilir ama yanlış. Niye? Çünkü ben ve sen ifadesi İngilizce'de neydi? Özel gruptaydı. Dolayısıyla were anahtarını tercih etmem şart. O zaman al ben şimdi özneyi. You were, anahtarım were'dü. Değil mi? Ne kaldı geriye? Hayatımdaki en önemli insan kaldı. Peki hayatımdaki ifadesini yer olarak değerlendirebilir miyim? Tabii ki değerlendiririm. Bak hayatımda diyor. Demek ki o cümlenin sonuna gidecek. Peki geriye hangi kelimeler kaldı? Benim ifadesi var. En önemli ifadesi var ve insan ifadesi var. O zaman ne yapıyorum? You were You were. Önce ne yapıyorum şimdi? En önemli insan diyorum, değil mi? En önemli insan. You were. Peki buradaki en'den sonraki, bak en yuvarlak aldım. Sonra kelime ne? Önemli kelimesi. Onun İngilizcesi ne? Important ifadesi. Önemli, important. Peki hangi gruba giriyor? Uzun gruba giriyor. Yani ikinci kategoride. Değil mi? Uzun grup. O zaman benim için en ifadesini yapmam için ikinci grupta ne lazımdı? The most ifadesini onun önüne koymam lazım. Yapalım hemen şimdi. You were the most important diyorum bak şimdi, gördün mü? The most important. Important. En önemli şimdi insan diyeceğim, değil mi? İnsan. Ne yapıyorum? You were the most important person. Person, değil mi? Hayatımda diyeceğiz şimdi bakın. Hayatımda. In my life ifadesi. You were the most important person in my life. Şimdi bak, check et bunu, kontrol et. Nasıl yapıyorduk onu? Önce özneyi başa alıyorduk. Sen. Sonra ne yapıyorsun? Cümlenin sonuna git. Bak en sonuna git. Sen benim, gördün mü? Hayatımdaki bu yaptı. In, D'da. Sen önce özne, sonra git. Benim hayatımdaki en önemli, en önemli insan, çünkü bu tamlama, en önemli insan dın yapan ek de bu oldu. You were the most important person in my life dersen cümle tamamlamış olur. Yani ne anlıyorsun yine? Daha ve en ifadesi neye bağlı değil? Zamana bağlı değil. Her zamanda tercih edebilirsin. Peki hareketli ile hareketsizliğe bağlı mı? Hayır, ona da bağlı değil. İster hareketli cümle, ister hareketsiz cümle tespiti yapabilirsin. Bir diğer arkadaşlar örneğe bakalım istiyorsanız hızlıca. Onun için en pahalı hediyeyi seçeceğim. Bak son tarafa geldim. Seçeceğim ifadesi var. Ne zaman? Gelecek zamanda. Bak ecek acak var. Gördün mü? O zaman ne yapıyorum? Kim seçecek? Ben seçeceğim. I gelecek zaman. Şimdi de formülüm ne? Hareket olduğu için will artı hareket bir tespiti yapıyorum. I will Şimdi ne? Seçmek ifadesi. Hareket 1. Choose. Seçmek. I will choose. Şimdi en pahalı hediye dedi. Peki cümlede yer veya zaman var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? Geri kalan kelimeleri sıralayacağım. Önce enli bölüm. I will choose. Şimdi en pahalı diyor. En pahalıdan sonraki şey ne? Yine expensive sıfatı olduğu için ikinci grupta uzun sıfat kullanımımız yani. I will choose the most. Değil mi? Yine most şart çünkü ikinci grupta. Şimdi expensive. He, şimdi ne kaldı geriye? Hediye kaldı ve onun için kaldı. İçinli bölüm her zaman cümlenin en sonuna doğru gider. Yerden ve zamandan bir önce. O zaman ne kaldı? Hediyeyi. The most expensive gift. Şimdi de ne yapacağım? For. İsterseniz him diyorsunuz, isterseniz her diyorsunuz. Kadınla erkekliğe göre çünkü değişecektir. I will choose the most expensive gift for him veya her. Şimdi arkadaşlar bunu niye anlamış olduk? Daha önceki yapmış olduğum örnekte dikkat edersen o örneğim neydi benim? You were ile başlıyordu ve hareketsiz cümleydi. Bak şimdi burada ne yaptım ama? Will artı hareket 1 ile hareketli bir cümle kurmuş oldum. Dolayısıyla daha ve en konusunun neyi anlamış oldum? Hareketlilik, hareketsizlikle kesinlikle bir alakası yoktur. İstediğiniz yerde, istediğiniz şekilde bunu kullanıp değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benden bugün bu kadar. Diğer dersimizde kitabı arkadaşlar için tekrar ediyoruz. 99. sayfaya kadar gelebilirler. Orada sorularınız da olursa da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. @evrenokuslug şeklinde yazabilirsiniz. Oradan size cevaplamaya çalışalım sorularınızı eğer önemli sorularınız olursa. Şimdi kendinize çok iyi bakın. See you next lesson. Bye.